Evet, şu an markete gelmiş bulunmaktayız. Kübra Hanım'la marketteyiz.
Ben
Evet Kübra, ne alacaksın? Şu an geziyoruz. Ne alıyorsun Kübra? Ne alacaksın? Ne alacaklarına karar verdin mi? Ne alacaksın kızım? Kübra, maskemiz takılı mı? Bakayım maskene. Burnunu da kapat. Çantanı ben tutayım, ver bana. Tamam. Hadi al istediklerini al.
bunu da alacağım.
Bir tanesini alıyorsun.
Anne.
Ama onlar ikisi de aynı. Sadece tamam Kübra.
Anne.
Onlar kahve büyükler için.
Anne.
Bence süt alalım mı?
Anne sütler de.
Gel bulalım.
Ben alacağım ama, tamam mı?
Tamam.
Diyeyim ben.
Tamam, sen sür arabamızı. Evet, küçük kız araba sürüyor.
Bon. Anne bak. Anne.
Evet.
Uy, anne. Uy.
Maskeni tak Kübra. Kübra.
Almayacağım.
Almayacak mısın? Neden?
Almayacağım, sevmedim. Aa, koyamıyor. Anne. Bunu sevdim ben.
Onu mu almamız gerekiyor?
Hı hı. Çünkü yeri süpürdüm.
Temizlik mi yapacaksın Kübra?
Hı hı. Temizlik yapacağım. Alacağım mı?
Tamam, onu al o zaman hadi. Ama onu alırsak yiyecek alamayacağız.
Hı hı.
Yiyecek almayacak mısın?
Evet.
Tamam.
Sadece bunu alacağım. Şunu bunu da alacağım.
Tamam. Onu da sepetine koy Kübra.
Hı?
Arabamıza koy.
Tamam anne. Hoppa.
Kübra'nın alışverişi bitti.
Anne şimdi buraya. Buraya tut. La la.
Kübra kasaya gidiyor. Hadi gel.
La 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 la.
Hadi gel kasaya gidelim. Gel Kübra gel. Hadi ödeyelim.
Şey mi gidiyor?
He, aynen hadi. Onların parasını ödeyip onları alıp evimize gidelim.
Tamam. Ben bunda süpüreceğim evinizi.
Tamam.
Anne bunda şöyle diyeceğim. Aşağıda parkta izleyeceğim bunu.
Tamam. Kasaya bakar mısınız?
Köşeye bakar mısınız?
Kübra oraya koy, ağzına sürme.